Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim biraz önce ve sizin niyetinize kapattım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak bugünkü falınızda. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Fincanınıza da ayrıntılı bakacağım, tabağınıza da ayrıntılı bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildirimlerinin tümünü işaretlerseniz ve videomu beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Emeklerim karşılığında vermiş olursunuz dostlarım benim. Bakalım neyse haliniz. O çıksın falınızı diyorum güzel insanlar. Bakalım neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun. Açıyorum dostlarım. Evet. Bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Şöyle de göstereyim. Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, çat pat böyle sizin ufaktan ufaktan böyle yavaş yavaş hoşlanan biri var. Yani şu an yeni olmuş bu olay. Yani yeni yeni böyle sizden hoşlanmaya, etkilenmeye çalışıyor bu kişi. Yani sizi bayağı böyle bir kafaya takmış. Artık neyinizden hoşlandı, ne oldu, konuşmanızı, tarzınızı, işinizi mi, sizi mi bilmiyorum ama bayağı böyle bir e, sen hoşlanmış biri bu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size, bayağı etkilenmiş. Ha açıldı, ha açılacak. Burada bir erkek var. Bayanın elinden tutmuş. Onu götürüyor arkadaşlar. Yani istediği yere götürecek. Hayal ettiği yere götürecek ya da hayal ettiği insanlarla tanıştıracak. Bu büyük ihtimal aklınızdaki kişi ya da şu anki sevgiliniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Gidiyor sizi ailenize götürmeye. Sizi onunla tanıştırmaya götürüyor. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama bayanın da erkeğin de çok önü açık, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar e, deve var. Devenin üstünde büyük bir sandık çıkmış. Bu bayan sandığı da olabilir, erkek sandığı da olabilir. Dostlarım öyle söyleyeyim size. Büyük bir sandık var arkadaşlar. Yani umarım hayırlısı olur ama bu sandık yakın. Uzak değil, bayağı böyle bir yakın dostlarım, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar kurdele var. Yani söz, nişan yakındır. Ya bu ailenizden biri ya sizin de olabilir, çok yakınınızdan birinin de olabilir. Ama burada çok güzel bir e, kurdele çıkmış. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım.
Arkadaşlar G ve R harfi çok çıkmış. Bakın iki G, üç R çıkmış. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir, ikinci isminde de olabilir. G ve R harfi. Bu kişi geliyor ve sizinle çok özel bir konu konuşacak arkadaşlar. Yani kafanızın karışıklığını bu G ve R harfi çözecek yani bu saatten sonra. Size yardım edecek, hayatınıza dokunuş yapacak, kötü gidenleri iyiye çevirecek. Yani size bayağı böyle bir destek olacak kişi, öyle söyleyeyim size dostlarım. İki tane perde kapatılmış yüzünüze. O perdeler açılıyor şimdi. Bu sefer de siz onların yüzünüze perde kapatacaksınız. Onlar size kapatmış ya zamanında. Şimdi siz de onun yüzüne perde kapatacaksınız dostlarım. Yani birini bayağı böyle bir haddini bildiriyorsunuz. Zamanı gelmiş. O size geçmişte yapmış. Hem de sebepsiz yere, haksız yere yapmış. Şimdi siz onu tam suçlu olarak yakalayıp yapacaksınız. Haksız yere bile yapmayacaksınız. Bir uçak yolculuğunuz var arkadaşlar. Temmuz, Ağustos aylarında. Ya Temmuz'un başında ya Ağustos ayının başında arkadaşlar. Bir uçak yolculuğunuz var. Ee, umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Yani bir yere gideceksiniz. Bu özel bir yer de olabilir. Farklı bir yer de olabilir. Ama gidiyorsunuz. Burada arkadaşlar yetişmiş büyük bir mantar görüyorum. Siz zamanında bu mantarı ekmişsiniz, ekmişsiniz. dört ay içinde mükafatını, meyvesini yavaş yavaş adım adım yiyeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel çıkmış burada. Umarım hayırlısı olur sizin için. Silmek istediğiniz biri var hayatınızda. Ee, bu kişiyi sileceksiniz arkadaşlar. Yani o silmek istediğiniz kişiyi hayatınızdan e, köklü bir şekilde çıkarıyorsunuz. Köklü bir şekilde tamamen siliyorsunuz. Çünkü bu insan sizi artık bayağı böyle bir e, sizi yıpratmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Siz de bunu siliyorsunuz hayatınızdan. Burada saz ya da e, gitar çalan biri var. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Bu kişinin size özel bir sırrı olacak arkadaşlar. Bayağı güzel, e, özel bir sırrı olacak. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Tam arkanızı döndüğünüzde çok doğru düzgün bir arkadaşınız var. Ama bir anda U dönüşü yapacak size. Tam arkanızdan vuracak size arkadaşlar. Yani manevi yönden yürüyecek. Büyük bir yanlış yapacak çok yakın bir dostunuz var. Ee, çok dikkat edin.
Nisan ayının sonlarına doğru bir bayan bir erkek tokalaşıyorlar. Ve bunlar bir iş çevirecekler. Ortak bir iş ya da bir, bir şey mi satacaksınız, bir şey mi alacaksınız ama Nisan ayının sonuna bekliyorsunuz. Ve Nisan ayının sonunda bu işler e, açığa çıkacak dostlarım. Çevreniz çok geniş. Yani fazla fazla geniş. Bu çevrenizin genişliği sizi arkadaşlar e, baya böyle bir rahatlatıyor. Bir hayli de seven var, bir hayli de kıskanan da var. O yüzden gözünüzü e, dört açın derim dostlarım. Ufak tefek istekleriniz var, arzularınız var arkadaşlar. Bunları yavaş yavaş e, gerçekleştireceksiniz. E, böyle bir döneme gireceksiniz dostlarım. Siz e, bu aralar bayanlar, erkek izleyicilerim kendinizi çok ihmal etmişsiniz bakın. Başkalarına koşturmaktan, başkalarına maddi manevi yardım etmekten kendinizi geri plana atmışsınız. Ama birazcık da kendinize çeki düzen verin. Maddi manevi toparlayın, kafanız rahat olsun. Yoksa nasıl çalışacaksınız? Bu yorgunlukla, bu sırtınızdaki sorumluluk ve yükle nasıl çalışacaksınız? Kendinize de iyi bakmanız lazım. Beklenmedik e, eski tanıdığınız bir arkadaşınız size çok güzel bir haber getirecek dostlarım. Yani bir anda olacak. Yani bir anda beklenmedik eski arkadaşınız size çok özel güzel bir haber getirecek dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birkaç tane böyle bir eleştiri duyacaksınız. Önünüze gelecek böyle bir şeyler. Ama kendinizi üzmeyin arkadaşlar. O eleştiri için kendinizi üzmeye gerçekten değmez. Hiç tınlamayın. Çünkü siz çok şanslısınız. Özgüveniniz yüksek. Bırakın kim ne hali varsa görsün. Ailenizin çok özel, güzel bir desteği olacak. Ve size çok özel güzel de sözler söyleyecek aileniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şu an e, çalıştığınız iş yerinde arkadaşlar ufak tefek bir durgunluk var. E, bunu halledeceksiniz ama. Hiç merak etmeyin, bu durgunluğu yavaş yavaş adım adım hallediyorsunuz dostlarım. Yükseğe çıkacaksınız. Şöyle söyleyeyim, ufukta çok güzel bir evlilik var. Bu sizin olur, kardeşlerinizden biri olur ama çok özel, e, güzel bir evlilik var. Onu söyleyeyim size. Biri sizinle çok özel, e, güzel bir konuşma yapacak arkadaşlar. Bu konuşma size çok çok iyi gelecek. Yani o kadar fazla iyi gelecek ki e, çok böyle rahatlayacaksınız. İçiniz rahatlayıp ve ferahlayacak dostlarım.
beş ya da altı ay içinde arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size, istediğiniz hedefe ulaşıyorsunuz. beş ya da altı ay içinde dostlarım. Kendinizle alakalı iki tane değişiklik yapacaksınız arkadaşlar. Yani kendinizle alakalı ne değişiklik olabilir bilmiyorum ama iki tane değişiklik yapıyorsunuz. Yani bu değişiklik bayağı böyle bir size iyi gelecek. Küsmüş gitmiş E ve İ harfi biri var mı size? Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Bu E ve İ harfi küsmüş gitmiş. Yeni yeni şu anda anlıyor neyin ne olduğunu. Ve bu kişi size e, geri gelecek dostlarım. Burada öyle büyük bir at var ki böyle şaha kalkmış bu bembeyaz at ama. Yani çok temiz, tertemiz bir kalple tanışıyorsunuz arkadaşlar. Bembeyaz bir at çıkmış yani. Muradınızı eriyorsunuz dostlarım. Dostlarım size yüksekten bakan biri var. Hava atıyor. O öyle bir egolu ki parasıyla, yani maddi manevi gücüyle hava atıyor. Ya da atacak. Ama bu attığıyla kalmıyor arkadaşlar. Öyle bir düşecek, öyle bir düşecek ki bu. Yani yer yerinde oynayacak, öyle söyleyeyim size. O kadar pis düşecek bu kişi. Bir zayıf, bir kilolu bir erkek var arkadaşlar. Sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor. Bu kişi birleşip e, size güzel bir konuşmalar olacak. Yani güzel bir sürprizi var ikisinin. Yani bu ne sürprizi bilmiyorum ama ikisinin çok özel güzel bir sürprizi var dostlarım. Adalet yerini buluyor arkadaşlar. Yani biri size haksızlık yapmış ya da yapacak. Adalet yerini bulacak dostlarım. Hiç merak etmeyin. <clears throat> Elinize arkadaşlar güzel bir e, para geçecek dört ay içinde. Yani ne varsa borcunuz mu neyiniz varsa hepsini yavaş yavaş ödeyeceksiniz. Güzel bir para geçiyor dört ay içinde elinize. İki tane şaha kalkmış tavşan var arkadaşlar. Çok güzel tavşanlar bunlar, onu söyleyeyim. Yokuştan aşağı iniyorlar bunlar. Ve sizin yanınıza öyle gelecekler. İki tane büyük tavşanınız var. R ve İ harfi iki kişi çok kavga ediyor. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. R ve İ harfi bayağı böyle bir kavga ederek çıkmışlar bunlar. Sürekli tartışıyorlar.
Üç tane X işareti var arkadaşlar. Üç kişiyi köklü bir şekilde hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Üç tane X işareti çıkmış. Birinin üzerine basıp geçeceksiniz. Yani bu pislik insandan ya da bu neyse bundan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Birinin üzerine basıp geçiyorsunuz. O şeyden kurtuluyorsunuz. Bir ya da bir buçuk ay içerisinde arkadaşlar işle alakalı o koşturduğunuz şey neyse onunla ilgili size haber gelecek arkadaşlar. Bir ya da bir buçuk ay içerisinde dostlarım. Biri sizi anlamakta güçlük çekiyor. Siz de onu anlamakta güçlük çekiyorsunuz. Bu sefer de kavga çıkıyor. Evli olabilirsiniz, nişanlı olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz, boşanma aşamasındasınızdır. Ama sürekli bu kavga çıkıyor arkadaşlar. Çünkü iki tarafında büyük bir anlaşmazlığı var. Bu yüzden dolayı zaten çıkıyor sürekli. Size teklif gelecek arkadaşlar. E, kararınızı çabuk verin. Eğer çabuk vermezseniz bu teklif bir an önce elinizden kaçabilir dostlarım. Öyle söyleyeyim size. İki kardeş beraber uzun bir yola çıkacaksınız arkadaşlar. İki tane e, bir yolunuz var. İki kardeş iki tane uzun yola ayrı ayrı gideceksiniz. Sonra beraber gideceksiniz. Şöyle söyleyeyim ben dostlarım. elli milyarın üzerinde kredi çekebilirsiniz. E, bu yazın sonlarına doğru galiba bu kredi işi olacak. Umarım hayırlısı olur ama bu yazın sonlarına doğru bu krediyi çekebilirsiniz her an dostlarım. Yakın zamanda bir erkekle tanışacaksınız bayan izleyicilerim. Bu erkek çok güçlü, akıllı. Yani hal ve hareketleriyle sizi etkileyecek bir erkek olacak bir. Yani bayağı sizin gönlünüzü kazanacak yani öyle diyeyim size. Bu saatten sonra biraz fazla yorulacaksınız arkadaşlar ama bayağı böyle bir e, kazancınız da artacak ama öyle söyleyeyim. Fazla yorulacaksınız ama bayağı kazancınız artacak. Ufak tefek zorluklar çıkacak özel hayatınızda dostlarım ama bunları hayata geçireceksiniz. Az kalmış. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım.
Evet. Arkadaşlar kalbinizdeki, gönlünüzdeki o güzelliği dışarı vuramıyorsunuz. Bazı şeyleri içinize saklıyorsunuz ve söyleyemiyorsunuz. Bunları artık saklamayıp söyleyeceksiniz. Büyük bir cami minaresinin yanına geçmiş oturmuş dua ediyorsunuz. Umarım duanız gerçekleşir. Bakın burada gözünü kapatmış çok düşünen bir kadın görüyorum. Yani bu kadın gözünü fazla fazla kapatıyor ama gözünü açması lazım. O kimin doğru, kimin yanlış olduğunu çözmesi lazım. Bakın onu söyleyeyim size. Dileğinize çok az kalmış ulaşmanıza. Bakın bu da tabağınızın içi. Bir erkek var, ağlıyor arkadaşlar. Ama parça parça bu sıkıntılarını düzene sokacak. Az kalmış yani düzene sokmasına. Devlet kapısından e, büyük bir haber var arkadaşlar. Bu her şeyle olabilir yani. Devlet dairesiyle ilgili her şey olabilir. Onunla ilgili size haber var dostlarım. Elinde büyük paket olup size misafir olarak kalıcı biri gelecek arkadaşlar yakın zamanda. Ve bu kişi size büyük bir hediyesiyle, büyük bir armağanıyla gelecek. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ufak tefek böyle bir sıkıntı, stres yapabilirsiniz. Ufak bir tansiyon düşüklüğü olabilir birkaç gün içinde. Çok dikkat edin arkadaşlar. Sağlığınıza, yemenize, içmenize çok fazla fazla dikkat edin derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim. M, D, V. Manisa, Diyarbakır, Van. Bu kişi duygusal anlamda arkadaşlar çok aşırı derecede duygusal. Her şeye ağlayan bir kişi. Bu kişinin size güzel bir teklifi her an olabilir dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Dostlarım bir konuda öyle bir dağılmış, öyle bir dağılmış, öyle bir boşluktasınız ki şu anda. E, sizi boşluktan kurtaracak biri var arkadaşlar. Yani bu dağınıklığınızı toparlayacak, sizi böyle yükseğe çıkaracak biri geliyor kalbinizin içine. Kelebek misali gelip konuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bir konuda zirveye çıkıyorsunuz dostlarım. İş olur, aşk olur, evlilik olur, bu her şey olabilir. Bir konuda fazla fazla büyük bir yükseliş, büyük bir zirve var dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Uzun zamandır görmediğiniz biri var. Onu o kadar fazla özlemişsiniz ki arkadaşlar, dua ediyorsunuz. Ne olur göreyim ya da o bana gelsin. Önünüzde ama engel var sizin. O yüzden bir türlü görüşemiyorsunuz. Ama bu engelden kurtulacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin. Siz yakın zamanda karşılıklı bir konuşma yapacaksınız telefonda. Bu konuşma size fazla fazla iyi gelecek. O özlem eriyor. Buluşuyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir araç alım satım işi olabilir arkadaşlar yakın zamanda. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada mal mülkü olan biri hepsini satıyor. Her şeyini toplayıp farklı bir memlekete yerleşecek. Bu da tanıdığınız bir insan dostlarım. Arkadaşlar uzun zamandır beklediğiniz iş, aşk, evlilik, kısmet, bu her şey olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz şey neyse bu geliyor size arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Yavaş yavaş ilişkinize ciddileşiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu işe artık bir adı konsun istiyorsunuz. Uzatmak istemiyorsunuz. Ve adı konacak, artık uzatmayacaksınız arkadaşlar. Her şey daha da güzel olacak, merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim, babanızla beraber evde yeni bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Yani bu ne kararı bilmiyorum ama babanızla beraber oturup ailecek yeni bir karar aşamasında olacaksınız. Tutarsız hareketleri, tutarsız konuşmalar olan biri var arkadaşlar. Biraz mesafeli konuşuyorsunuz bu kişiyle ama neden? Çünkü bir yalanını yakalamışsınız. Düzeleceğim, düzeleceğim demiş ama yine korkuyorsunuz acaba düzelir mi, düzelmez mi diye. Bu kişiyi çok çok fazla fazla güzel bir şekilde takip edeceksiniz arkadaşlar. Net bir şey bulacağınızı ben düşünmüyorum. Büyük ihtimal bu kişi düzelecek dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın güzel takipçilerim.